Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Bir anket yaptım ve bu ankette çok survival istendi. O yüzden survival çekeceğim. Şimdi hemen başlayalım. Şurada bir portal görmüştüm. Buldum, bulunduğumuz biyom da gayet güzel bir biyom. Pembe pembe. Pembe rengini çok severim. Ha, düştük. Oyun çok kasıyor ya. Solunum, eklem, bacakların kıyameti, keskinlik üç, verimlilik üç. Altın elma. <laughs> Ay pardon. Balta. Altın elmayı büyü mü asılıyor? Nerede lan? Oha. Tamam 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 abi. Tamam abi gidiyorum abi. Biraz şey yapalım. Kaskı giyelim de. Bizi korusun. Hmm, bir çalışma masası yapalım hemen. Taşlar da açıldı. Çarpı butonuna basamıyorum. Ee, çubukları yapalım. Ee, kazmayı yapalım. <clears throat> Boğazıma bir şey takılıyor bak. Sürekli öksürmek zorunda kalıyorum. Oyun sesi çok mu geliyor acaba ya? Bakayım. Tamam ya, böyle fazla gelmez. Evet arkadaşlar, taşları topladık. Toplamda otuz bir tane taş. Evet, otuz bir tane. Şimdi biraz daha çubuk yapalım. Bir tane kılıç, balta, kazma. Bunlar bize yetecektir. Oyun acayip kasıyor, o değil de ya. Şu kasma sorununu bir şekilde engellemem gerekiyor. Dur bari şunlardan da biraz kazayım da. Altı kırılsın, tamam. Kırıldı gitti. Şimdi şuradan bir gidelim. Ben muhtemelen buraları falan kurulurum da. Hmm. İnek mi var? Aynen, inek var. O kadar kasıyor ki oyun. Niye bilmiyorum. Tek başıma da oynuyorum yani. Biraz keşif yapalım. Şuraya etrafı keşfedelim. Bir köy bulursak falan güzel olabilir. Evet arkadaşlar. Şurada bir köy buldum. Ormanın içinde hemen. Oraya yavaş yavaş bir gitmeye çalışayım. Burada köy mü kurulur lan? Hadi. Hoppa. Tamam, yaptık. Köye gidelim. Güzel materyaller buluruz. Ah yemek. Aha vallahi yemek. Billahi yemek. Kırıldı mı bunlar? Kırıldılar. Ama gözükmediler. Oy, bir anda çok kasmaya başladı lan. Bu kasma sorununu çözmem lazım.
Çıkalım şuradan. Girelim şuraya. Ekmek. Süper. Yemeği bulduk. Altın parçasını almayacağım. Bir tane altın parçasını ne yapayım? Aha. İnek gel buraya inek. <clears throat> Ben buraları yağmalayayım öyle geleyim ya. Çünkü buralar çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Keşfi yaptım. Bunları çıkarttım. Demiri nasıl toplarım derseniz golem kestim. Havuç mavucum var bayağı. Patatesim var. İşte yatak araklarım bir tane. İki tane iksir tezgahı var. Ve şunları buldum. Bir bu. Mağara, kocaman bir mağara. Hatta içinde zümrüt de var gözüküyor. Bir de şu dağ. Ve sizle bahse girerim ki burada illa bir Warden mekanı falan var. Eminim yani. Neyse. Şimdi gidelim. Biraz odun topladım. Arkadaşlar odun topladım yeterince. Taş toplamaya geldim ve burada demir buldum. Hemen alacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Evi buraya yapacağım. Bayağı küçük bir şey yapacağım. İtemleri de topladım. Hemen başlayayım ben. Şu evi yapmaya. Bayağı bir küçük, küçük yapacağım. Evet arkadaşlar, döndüm. Evi yaptım. Evin dışı şöyle bayağı küçük yaptım. Ama daha büyüteceğim. Üstten yandan falan filan. Bayağı bir büyüteceğim. Aa, bir de ocakta bir şeyler pişiriyorum şu anda. Bunlar pişmiş. Demirler var. Demirler atayım. Sandık düzeni de yaptım bir tık. Ee, ev bayağı klostrofobik oldu ama. Ben spawn pointer'ı alayım. Yani şuradan bir merdiven çıkacağım yakında. Gideceğim. Üstünü yapacağım. Yanında yapacağım. Yapacağım. Tarla marla yapacağım. Evin yanına veya başka bir yerine. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.